Evet, öncelikle arkama da hemen köpeği getirdik. Üzücü aslında, ayağı kesik bir köpek ama o kısmını içimiz el vermediği için ekranlara getirmek istemedik. Fotoğraf karesiyle onu bir defa hemen başta sizlerle söylemek ve paylaşmak istiyorum. Burası sevgili izleyenlerimiz 2018 yılında çok güzel, böyle çok heyecanlı bir şekilde açılışı gerçekleşmişti ve Sivas'ta tüm Türkiye örnek olabilecek bir kapasiteye sahip bir hayvan barınağı. Sivas Belediyesi Başkan o zaman Sami Aydın'dı sevgili izleyenlerimiz. Sami Aydın'ın projeler arasında hayvan barınağı ve hayvan oteli olarak hizmete girdi. Tabii çok da güzel bir şekilde hayvanlar orada bakımı vesaire gerçekleşiyordu ama dün bir görüntü düştü. İçler acısı, hepimizin yüreğini, vicdanını sızlatan görüntüler oldu. Sivas Belediyesi hayvan barınağındaki görüntüler vicdanları sızlattı. Vatandaş barınak çalışanlarına seslendi. Bu hayvan böyle bırakılmaz dedi. Barınaktaki hayvanların can çekiştiğini, o hayvanın can çekiştiğini kameralara cep telefonuyla çeken vatandaş sosyal medyadan bu görüntüleri paylaşınca kamuoyu bir anda gözleri oraya çevirdi. Sivas Belediyesi hayvan barınağındaki görüntüler, ayağı kesilmiş köpek ortalığı karıştırdı sevgili izleyenlerimiz. Vatandaş ile çalışanlar arasındaki diyalog da işler acısı, onu da söyleyelim. Yani gerçekten kamu kurumlarında bir yerde çalışan kişilerin tamam video, görüntü çekilebilir ama hassasiyet içerisinde o kişilerin de kurumu temsil ettikleri unutulmamalı. Hani oradaki cümleleri zaten sizler de duyunca bizlere hak vereceksiniz. Yani böyle olmamalıydı diyoruz. Öncelikle bunu sizlerle hemen şöyle bir fotoğrafları, görüntüleri ekranlarınıza bir taşıyalım istiyoruz. Bakalım vatandaşla çalışanlar arasında nasıl bir diyalog gerçekleşti.
1 ile 3 arası gelirim.
Gelirsiniz bizim nezaretimize, ziyaretinizi yaparsınız.
Yaparım. Fotoğrafımı da çekerim.
Çekemezsiniz.
Videomu da çekerim.
Çekemezsiniz.
Niye çekemiyorum?
Çekemezsiniz efendim.
Çekiyorum işte. Giderken de çekeceğim.
Çıkar mısınız?
Çıkıyorum.
Çıkar mısınız?
Çıkıyorum.
Güvenliği çağır.
Çıkıyorum. Çağır güvenliği.
Çağır. Çağır.
Müdürüymüş. Müdürüysen düzgün yaptır işi.
Ben yapıyorum işimi, senden öğrenecek değilim.
Yapmıyorsun. Yapmıyorsun.
Siz öğretemezsiniz.
Yapmıyorsun. Gözümle görüyorum.
Yapıyorum ben.
Hayvanın ayağına bak. Gel. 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 Ameliyathanede. Gel. Gel bak şu hayvanın adı. Ayağına bak, ayağına. Böyle bırakılmaz. Bu hayvan böyle bırakılır. Orada voleybol maçı yapılmaz. Geleceksin, bunu pansuman yapacak.
Beyefendi, Burası ne?
Yaptıracaksın.
Burası.
Ne olursa olsun bu sarılır. Böyle bırakılmaz bu hayvan.
Yeni geldi bu köpek daha.
Yeni ya, bırak şimdi. Kaydını getir. Getir kaydını. Getir bu köpeğin kaydını.
Geldi ya.
Getir.
Görmüş olduğunuz gibi işte görüntüleri izlediniz. Vatandaşla görevliler arasında böyle bir diyalog yaşandı. İşte bu diyaloğun yaşanmasından sonra kamuoyunda gözler hayvan barınağına çevrildi. Bugün şu saatlerde de hayvan barınağında sevgili izleyenlerimiz, Sivas Belediye Başkanı az önce gördünüz, Kazakistan'da Dış Ticaret Ofisi'nin açılışını gerçekleştiriyor. Belediye Başkan Vekili Turan Topgül ve Başkan Yardımcısı Ahmet Duman da şu dakikalarda hayvan barınağında bir basın açıklaması için hem hayvan barınağını gezecekler hem de basına bu konuda açıklama yapmak için orada şu anda 10.30 gibi bize de düşen, haber merkezimize düşen notlarda yer alıyordu. Tabii hani iş olduktan sonra gezilse, görülse, anlatılsa vesaire iş bu haddiye gelmemeliydi. İş bu duruma gelmemeliydi. Belki vatandaş tesadüf eseri orayı gezmeye gitti. Gezerken o dikkatini çekti ve sonrasında bunları görüntüleyip kamuoyuyla vicdanı sızladığı için paylaşmak istedi. Evet. Yani bu hayvan barınağına sahip çıkılmalı. İşte hayvan barınağındaki bu görüntüler vicdanları sızlattı sevgili izleyenlerimiz. Biz de kamuoyunda bu haberimizi sizlerle paylaşmak istedik. Vatandaşla çalışanlar arasındaki diyalog da gözden geçirilmeli. Yani kamu kurumlar çalışanlarına da bir kamu kurum kurumunda nasıl çalışılacağı, nasıl insanlar, çünkü artık bu dijital medya hayatın her anında. O yüzden daha dikkatli, daha hassas, daha özverili, daha sağduyulu olmalıyız ve yaptığımız işi de en iyi şekilde layıkıyla yapmalıyız. İşte Sivas Belediyesi hayvan barınağındaki bu görüntüler vicdanları sızlattı. Vatandaş barınak çalışanlarına orada cep telefonuyla seslendi. Voleybol oynamayı bırakın dedi. Bu hayvanlar böyle bırakılmaz dedi. Bu şekilde tepkisini göstererek kamuoyunda videoları, fotoğrafları paylaştı.